Merhaba arkadaşlar, videomuza hoş geldiniz. Sizinle birlikte arkadaşımın videolarını izleyeceğiz. Kanalı bu arkadaşlar. Abone olursanız sevinirim. Şimdi tek tek Roblox şeylerini izleyeceğiz. İlk buradan başlayalım. Tamam.
Sen bana iskelet mi diyorsun? Sen bana güçsüz mü diyorsun? Yani ben sana şimdi gücü göstereceğim. Sen
Bir yılda ders çalışabilmemiz için 365 günümüz var. 52 gün pazarları kaldırırsak 313 gün kalır. Yaz
Osman çıkıyor. Osman'da neden yok?
Aç mısın? Zıkkımlanacak bir şey mi arıyorsun? Al da zıkkımlan. Ökkeş salça tam ağzınıza layık. Ekmeğin üstüne sür.
Cumplió su promesa.
Yorumlarda niye hiçbir şey yazmıyor?
El que la debe.
Bizim silahımı patlamaya çalışıyorum.
Çok değerli uykumdan uyandırıldım.
Neden YouTube kanalıma abone olmuyorsunuz? Neden yorum atmıyorsunuz? Like bile atmıyorsunuz. Lanet videolar.
Ela vira mortal, ela vira mortal, vira mortal. Ela vira mortal,
Bu kadar mı? Daha varmış. Savaş.
Günün ilk mücadelesi başladı.
Dördüncü Dünya Savaşı bu okulda başlamış.
Şimdi düzlüğe çıkılmak üzere ve çıkılıyor da.
Reis virajı alamadı.
100 yıl önce Almanya tren yaparken, araba yaparken senin 100 yıl önce atan ne yapıyordu? Atan ne yapıyordu? Söyle, atan ne yapıyordu? Atan ne yapıyordu?
Spoiler.
Arkadaşlar, bugün vahşi ormandayız. Her an bir hayvan çıkabilir mi?
Gel.
Neden sen de beni bıraktın?
Psikolojiye göre öfkelendikleri anda gözleri dolmaya başlayan insanlar aslında duygusal zeka belirtileri gösteriyorlar. Çoğu zaman onlara fazla duygusal oldukları söylenir ama aslında bu onların derin bir duygusal farkındalığa sahip olduklarını gösterir. Bu insanlar geceleri uyku
Arkadaşlar, videomuz bu kadar herhalde. Dur bir dakika. Ha, bunlar var. Ses aç. Güzel olmuş. Ne diyelim?
Evet arkadaşlar, bugün sizinle birlikte
Neyse arkadaşlar, görüşürüz. Videomuzu beğendiğiniz üzere. Görüşürüz.